Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugünkü konumuz ayakkabılarda yürürken ses gelmesi. Mesela nasıl her adımda gıcır gacır, farklı farklı, yani sürekli her adımda ses çıkarması. İnsanı sinir eden, mesela yürürken rahatsız eden bir ses. Bunun çözümü nasıl? Genellikle tamircilere veya herhangi bir e, imalatçıya gidildiğinde genellikle çözüm bulunamıyor. Halbuki bunun çözümü çok basit. Bunun ses yapmasının ana sebebi tabanla şurada bir astar vardır. Taban astarı dediğimiz ayakkabının içinde. Tabanla arasındaki yapışkanın e, bağlantısının kesilmesi sonucunda birbirinden sürtünme sonucunda yapar. Bir diğer de şu ortada bir demir vardır. O demirden de gelebilir. Demirin kırılması sonucu. İki sebepten yani. Bir, e, tabanla taban astarı arasında, ikincisi demirin kırılması. Fakat genellikle çözülmeyen, bilinmeyen en çok sorun taban astarıyla demir arasında gelen şey. Bunun çözümü için genellikle bu tür ayakkabılarda, ses gelen ayakkabılarda şu çok kolay çıkar. Yani bir tornavida yardımıyla şöyle bunu biraz oynatınca, şöyle oynattığımızda bu elimizi takıp getirdiğimizde bu kolayca gelecektir. Şu taban astarı. Yani şu anda yapıyorum. Evet, böyle geliyor. Şurada çıkartabiliyoruz. Şurada bir demir vardır. Genellikle bu demiri alınabilir. Ayakkabının topuklu ayakkabı değilse alabilirsiniz. Topukluysa bunu çaktırmak gerekiyor. Yani beslemek gerekiyor sağını solunu çiviyle. Genellikle tabanlı ayakkabılarda bu demiri alıyoruz. Alınırsa e, kavis, yani bükülme geniş alana dağılmış olur. Bu arızalı ayakkabılarda alıyoruz genellikle. İsterseniz almayabilirsiniz de. Peki bunun çözümü nedir? Şöyle bir pet bir malzeme. Yani yumuşak malzeme. Bunu içine atıyoruz. Genellikle şu bezli kısım ayakkabının altına gelecek şekilde. Bunlar çok incesini almak gerekiyor. Yoksa ayağınızı daraltır. Şu bile nereden baksak yarım numara küçültüyor ayakkabıyı. Fakat yumuşak oluşundan sonra dolayı fazla hissedilmeyecektir. Evet, bunu bu şekilde yerleştiğimizde, giyildiğinde bu daha da ses yapmayacaktır. Ama baliniz varsa bunları birbirine yapıştırırsanız daha güzel olur. Teşekkürler. Bu, bu şekilde çözüm yolu bu kadar kolay. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.